Çok öfkeliydim ben çocukken.
Hmm.
Yani ilkokula bile çocuk döverek başlamıştım. Yani sinirden dişlerimi sıkarak sinirlerim, dişlerimi kırıyordum. Bir de beni böyle sıkıştıran bir şey var yani. Bunu paylaşmak için bile böyle sanki içimi böyle sıkan bir şey var.
Hayalinle ilgili mi?
Evet.
Geçen yıllarıma üzülüyorum.
Için. Evet.
Tamam, onu söyle. Bir şey fark ettiğinizde kendinize söyleyin. Diyor ki neye üzüldüğünü kendine söylersen diyor beyin, ben onu içselleştiririm, çalışırım ve çözerim diyor. O zaman söyle, geçen yıllarıma üzülüyorum.
Geçen yıllarıma üzülüyorum. Önceden arkadaşlıklarımda çok iyiyken bir anda ayrılmalar oluyordu. Şu an öyle olduğunu düşünüyorum. Ama şu sıra daha çok sadece kendimle kalmak istiyorum. Bu daha iyi geliyor.
Yalnızlığı deneyimliyorsun.
Evet.